Bu ülkede şiddetin var olması için, bu ülkede tacizin, tecavüzün var olması için birileri gayret ediyor. Bu kadar net ve bu kadar açık söylememin ana nedeni dün gece yarısı yayınlanan resmi gazete. Bu ülkenin resmi gazetesinde bundan bir yıl önce Milli Eğitim Bakanlığı toplumsal cinsiyet eşitliği alanında herhangi bir faaliyet yapamaz diye bir madde çıktığında da Uluslararası İstanbulSözleşmesi ihlal edilmişti. Ancak dün gece İstanbul Sözleşmesi'nin kendisinin tamamen fiilen kaldırıldığını, imzasının yürürlükten çekildiğini gibi tek kişinin kararıyla, Cumhurbaşkanı'nın kararıyla İstanbul Sözleşmesi'nden çekildik. Yok, öyle tek imzayla bu ülkede İstanbul Sözleşmesi'nden çekilemezsiniz. Önce onu söyleyelim. Çünkü uluslararası bir sözleşme anayasanın doksanıncı maddesi gereği nasıl kabul edilmişse öyle giderilecek. Bunun altını çizelim. Defalarca bilmeyenler öğrensin. Bizi de bu bilmeyenlerin içine katanlar da öğrensin açıkçası. Bu ülke anayasasıyla doksanıncı maddesindeki yazan uluslararası sözleşmelerin iç hukuktan üstün olduğuna dair söylemi bilmeyenlere duyurmanın görevidir buradaki sivil toplum örgütlülüğü. Peki neden biz İstanbul Sözleşmesi'nden kaçtık? Niye çekiliyoruz? Ya da işte tek kişi imzalayınca Sayın Cumhurbaşkanı bu ülkede her şey bitecek. Geçtiğimiz hafta içinde birçok hukuksuz kararlar alındı bu ülkede. Ancak bu ülkenin bir hukuki düzeni çerçevesi içinde Avrupa İnsan Hakları mücadelesinin içinden sözleşmeden imzanızı çekmek demek ne demek biliyor musunuz? Hiç uzatmadan, lafı başka yerlere dolaştırmadan bu ülkede tecavüzlere, bu ülkede şiddete, bu ülkede katledilen yirmi sekiz çeken Şubat'ta otuz beş kadının öldürüldüğü zaman diliminde kaldırıldığı için bunu söylemekte beis görmüyorum. Bu ülkede çocuk istismarına haydi yürüyün kim tutar sizi demektir. Başka bir anlamı yok. Bunun arka tarafını da biliyoruz. Kimsenin derdi kadın hakları falan değil. Kadının insan haklarıyla ilgilenen hiçbir zihniyet yok. Çünkü öyle söylemişti pazarlık masasına otururken iki siyasi partiden biri kadın madın yok diye. O halde bu ülkenin kadınları olarak biz yine direnmeye, uygulanmasından çekildiği söylenen İstanbul Sözleşmesi'nin gereklerini hayata geçirmeye mücadele edeceğiz. Hem hukuki alanda mücadele edeceğiz, hem sivil toplum örgütleri olacak. Biz hakkımızı istiyoruz. Nedir o hakkımız? Yaşam hakkı. Biz yaşamak istiyoruz Sayın Cumhurbaşkanı. Biz istismara uğramak istemiyoruz. Biz sokaklarında tecavüze uğramak istemiyoruz. Size bunların onlarca örneğini gönderebiliriz. Sizin etrafınızda ya da sizi ikna ederek siyasette üç tane oy pazarlığına girmeyin lütfen. Bu karar uygulanmayacak bir karardır.